Bakalım bakalım sınıfları kim güzel süslemiş? Kimin sınıfı güzel?
Ondan sonra ne diyeyim? Nefes var,
Kapıları açın bakalım. Oo.
Hocam burası çok güzel olmuş. Biz de beğendik.
23 Nisan.
Sen niye onu çıkarmıyorsun? Kadir.
Sınıflara bak.
Bak orada. Bak orada gel. Hocam çok güzel. Çınar orada. Kadir, Kadir.
Sınıflar süslenmiş değil mi?
Evet hocam. Öbür sınıf da çok güzel olmuş.
Oraya da bakalım.
Hadi. Hocam.
Oo, kapıya bak.
Bağırıyor, bağırıyor. Burayı kapatmışlar.
Hı, sınıfa bak.
Da böyle oluyor. İp atlarken burayı da kapatmışlar hocam.
Tahta da süslenmiş.
Üst sınıf da var hocam. Üst sınıfa da çıkalım mı?
Evet.
Üst sınıfa çıkalım hocam.
Çıkıyoruz.
Hocam uçağı da güzel. Öğretmenim ilk buradan başlayalım.
Buradan başlayalım. Gel aç. Oo, burada süslenmiş. Değil mi?
Hocam öbür sınıfta güzel. Burada var.
Evet, kapıyı kapatma. Tamam. Evet, köşeler, dolaplar. Bura tam bitmemiş daha.
He, burada tam hocam uçağı çok güzel yapmış.
Kapı nerede? Kapıyı açın bakalım.
Bura hocam.
Bakalım kapıyı aç. Kapıda ne yazıyor? Oo.
Merhaba.
Hani balonların hepsini takmadınız mı?
Yetmedi. Çık. Giremez. Ben giremem.
O sınıfı aç bakalım.
Ben giremiyorum.
Kapı böyle. Daha süsleme bitmemiş. Hı. Tahtayı süslemişsiniz.
Evet. Öğretmenim daha güzel olmuş. Evet. Hocam göklere çıkalım. Göklere.
Dörtlere bakalım.
Hadi hocam.
Kolay gelsin. Sınıfları çekiyoruz. Bazıları bitmemiş. Değil mi Osman Hocam?
Benim sınıfım gayet güzel.
Hocam dörtlere çıkalım.
Neyse.
Dört.
Dörtler bitti mi?
Evet hocam, dörtler.
Baktınız mı oraya?
Çekilin çekilin.
Hani bakalım. Oo, dörtler de güzel. Bitti mi bitmedi mi?
Bitti. Bitmedi hocam.
Devam ediyor mu daha?
Evet. Hocam
Elinize sağlık. Kapılarda ne var? Kapıları da çekelim. Yaşasın 23 Nisan. Evet. Ne yaptınız, bitti mi?
Evet.
Devam ediyor mu?
Evet. Hocam çıkalım. Aşağı inelim.
Karşıya. Karşıyı da elini.